Herkese merhabalar. YouTube'da ilk videomuzda Instagram'da olduğu gibi Kayseri yağlaması ile başlamak istedik. Şimdi sizlere evde yapmış olduğumuz Kayseri yağlamasının tarifini vereceğiz. Kuru veya yaş mayamızı ılık suda eritiyoruz. dört su bardağı un, bir tutam tuz, mayalı harcı kabımıza katıp karıştırıp yoğuruyoruz ve bitti bezelere ayırıyoruz. Bezelerimizi tavamız büyüklüğünde açıyoruz. Lavaşlarımızın her iki tarafını güzelce pişiriyoruz. İç harcı için yedi yüz elli gram kıyma, biraz yağ, üç soğan, üç biber. Soğanlarımızı robottan geçiriyoruz. Biberlerimizi güzelce tek tek doğruyoruz. Doğradıklarımızı kıymalı iç harcına katıyoruz. bir kaşık domates, bir kaşık biber salçası ekliyoruz. Baharatlarımızı katıp domates suyunu ekliyoruz. Yapmış olduğumuz lavaşları bu şekilde katlayıp iç harcının suyuna bandırıyoruz. Böylelikle lavaşların kenarlarının kuru olmamasını sağlıyoruz. İç harcımızı güzelce ortalarına yayıyoruz. Bu işlemi her kat için uyguluyoruz. Yemesinin kolay olması için dörde bölüyoruz. Üzerine maydanoz ve yoğurdu ekliyoruz. Biz yanına salata da yaptık. Kendisi başlı başına çok doyurucu bir yemek. Bayağı da çıktı içerisinde. Bizi takip edip abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.